Okula mı gidiyorsunuz?
Geliyoruz.
Geldiniz. Eve şimdi. E neyi bekliyorsunuz orada? <laughs>
Hocamız gelmiş mi diye baktık.
Kim?
Cami hocamız gelmiş mi diye baktık.
Caminin hocasıyla ne işiniz var?
Kur'an kursuna gidiyoruz.
Hem okul hem Kur'an kursu ikisini götürebiliyor musunuz? Aferin ya, siz, siz yamansız ya. E şimdi e, gidin böyle bir karnınızı doyurun da sonra bakarsınız ha.
Sosyal medyaya mı gönderecek?
Aynen öyle. Ben gazeteciyim. Söylemek istediğiniz, gelin muamele söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gazeteci mi?
Gel dur baba, ben de buzdan bir şey yapayım düşmeden. He. Nerede okuyorsunuz? Demirözü mü?
Hayır.
Şehit Gürcan Yavuz Ortaokulu'na burada.
Burada okuyoruz.
He.
Burada.
Burada okuyoruz.
Burada. Bu okulunuz burada mı?
Şehit Gürcan Yavuz Ortaokulu. Evet.
Ortaokul.
Evet.
Nerede burada okul?
Şehit Gürcan Yavuz Ortaokulu hemen yukarıda.
Yukarıda.
Ha, güzel. Güzel.
Siz nerelisiniz?
Sorular ben mi sorum siz mi sorarsınız?
Ha tamam, siz sorun.
Tamam.
Siz sorun.
<laughs> Çok fenasız. Benim ismim BAHATTİN ODABAŞI. Gazeteciyim ben. He, Bayburt'ta.
Bayburt'ta mısınız?
Bayburt'un gazetecisiyim. Ya aynen öyle. Bak şimdi sizi dünya görecek buradan.
Yaren tanıt kendini.
He.
Sosyal medya.
Niye? Kaçıncı sınıfta size gelin ama buraya. Ya karşıma bir geçin muamele. Derdiniz, sorunlarınız var mı?
Bunların ikisi yedi.
Beşpınar'da eksik gedik var mı?
Şey bunların ikisi yedi. Bu bizim ikimiz de altı.
Diyeyim ama size göre. Parkız markız.
Okulumuz için var aslında.
Ne var?
Şimdi file eksikliğimiz var.
Okulumuzda topumuz yok.
He.
Tokum, topumuz yok mesela.
Neyiz yok?
Top.
Üniformamız yok.
Top mu?
<laughs>
Yahu topları yokmuş bu. Ya uşaklar siz top işi kolay. Nasıl bir top istiyorsunuz?
Voleybol topu, futbol
Voleybol topu,
Voleybol topu var mı
topları.
futbol topu.
yeriz?
Var.
Oyna, oynanacak kapalı mı? Kapalı salon mu?
Evet.
Yok, açık.
Yok, açık.
Açık. E kışın nasıl oynayacaksınız kızım?
Evet. Yaz, yaz gelince hocam.
Ama yazın oynuyoruz.
Ya sevgili izleyenlerim bak. Lorulular gözünüzü seveyim hele top yollayın ha bu çocuklarımıza ya. Bu ne demek bu? Başka ne lazım size?
Ben de
Başka?
Başka?
Voleybol topu, basketbol.
Evet.
Basketbolda.
O da lazım.
Evet.
Basketbol, futbol,
Benim paylaşım.
Futbol, voleybol.
voleybol.
Yahu onları ben bildiğim erkekler ister ama bu bak. Aferin ya.
Biz kızız.
Okulumuz için istiyoruz.
He.
Sadece voleybol oynayacağımız diye bir şey yok.
Adın ne senin kız?
Seher.
Seher. Soyadın?
Yavuz.
Yavuz.
Kenan Yavuz'un akrabasıyım.
Fatma Nur Aktan.
Kenan Yavuz'un akrabasısın.
Evet.
Fatma Nur Aktan.
He.
Seda Nur Aksan.
Beni sorma.
Kuzeniz.
Aktan.
Evet.
He.
Kuzeniz.
Kuzensiz.
Evet.
Kuzen ne demek?
Baba tarafından Amca kızları.
He. Ha, amca kızı de. Bırak şu kuzenin şeyini.
Ay
Ben ha,
Siz daha
Emre Hoca.
kuzen nedir? Amcamın kızı de ki.
Amcam hadi gidelim.
Ha, bu daha güzel öyle.
Amca. Evet.
Bizim kültürümüz böyle. Bu top işini tamam. Burada şimdi yayınlayacağım ben bunu. Size top, voleybol, basketbol, futbol. Ne diyor futbol kızım ya siz?
Biz de oynuyoruz.
Ha, erkekler de oynar futbol. Topa ihtiyaçları varmış.
Biz kızız diye oynayamayacağız diye bir şey yok.
Bakın. Ha, tamam tamam bir şey demiyorum daha. Ben sizden korktum. Peki Kur'an kursunu, Kur'an'da ne okuyorsunuz? Onu da bir gelelim.
Arapça.
Arapça.
Evet.
Arapça. <laughs> Nereye?
Zaten Kur'an Arapça.
Kur'an'a mı çıktınız? Cüzde misiniz?
Kur'an'dayız.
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 Kur'an'dasınız.
Evet, Kur'an'dayız.
Dördümüz de Kur'an'dayız.
Ama ben unuttum. İnşallah hatırlayacağım.
Bir dal mı alıyorsunuz ders?
Valla biz yeni başladık normalde.
Heh.
İşte hocanın e, bir yakını vefat ettiği için gitti. E, biz de yarıda kaldığımız için hani bir baktık gelmişse verelim.
Gitti. Peki okulla birlikte götürebilecek misiniz?
Evet götürüyoruz.
Evet, bayağı götürüyoruz.
Götürürüz ya.
He inşallah ama derslerinizi de ihmal etmeyin, ikisini birlikte götürün. Hadi kolay, başka isteğiniz var mı benden?
Yok, ana sayfanızı soracaktık,
Yok.
Heh, Bahattin Odabaşı'na girin.
paylaşacaktık.
Tamam.
Tamam. İsterseniz gelin kart verin.
Instagram. Tamam.
Tamam.
Olur.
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 Hadi bakalım geçin arabaya doğru. Gelin bağıma gelin gelin. Oo, bu Loru'nun Loru'nun gelecek nesil çok yaman geliyor maşallah subhanallah. <laughs>